Geçen hafta dünya çapında, geçtiğimiz hafta dünyanın dört bir yanından en ilginç haberleri, tuhaflıkları ve merakları gördük. Ben de bunları size mümkün olan en eğlenceli şekilde açıklamak için buradayım. Peki, başlayalım mı? 1 numara. Hiç merak ettiniz mi? Biz öldükten sonra bedenlerimiz bir yerlerde özenle saklansa ve belki de gelecekte bir sonraki nesil ölüleri diriltecek teknolojiyi geliştirdiğinde güvenli bir şekilde saklanmış bedenlerimizle hayata geri dönebilsek? İşte tam da bu konseptle Almanya'da bir startup şirketi kuruldu. Dünyanın ilk kriyoprezervasyon startup'ı olan bu şirketin adı Tomorrow Bio. İş modelleri şu şekilde. Bir kişi öldükten sonra özel bir ambulans ekibi gelerek cesedi -190 santigrat derecede güvenli bir şekilde saklıyor. Vücudun sıvılarını alırlar ve onu kriyoprotektanlarla doldururlar. Ceset daha sonra dondurulmak üzere sıvı nitrojen içine yerleştiriliyor. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Ama şimdiden burada muhafaza edilen 6 ceset ve 5 evcil hayvan cesedi var. Ayrıca 650 kişi de öldükten sonra bedenlerinin saklanması için kayıt yaptırmış durumda. İki fiyat seçeneği var. Tüm vücudu muhafaza etmek isterseniz 220 bin dolar, sadece beyni muhafaza etmek isterseniz 81 bin dolar. Eğer bu gerçekten işe yararsa ve ölüleri hayata geri döndürebilirsek bu harika olur, değil mi? 2 numara. Herkes Afganistan'ın Taliban yönetimi altında olduğunu biliyor. Kuralları son derece katıdır ve herhangi biri uyguladıkları İslami yasaları çiğnerse ciddi şekilde cezalandırılır. Geçtiğimiz günlerde Taliban hükümeti basit bir kurala uymadıkları gerekçesiyle 280 polisi görevden uzaklaştırdı. Neydi bu kural diye sorabilirsiniz. Polisler sakal bırakmıyordu. Evet, doğru duydunuz. Taliban kendi kültürüyle gurur duyuyor. Takip ettikleri İslami ve şeriat kanunlarına göre sakal bırakmak oradaki insanlar için çok kutsal bir eylemdir. Durum veya meslek ne olursa olsun dini geleneklerine güçlü bir şekilde inanıyor ve bunları uyguluyorlar. 2022 yılında kadınların üniversitelere gitmesini bile yasakladılar. Şeriat kanunlarına göre kadınların yüksek öğrenim görmesi de yanlış. Okumak isteseler bile oradaki kadınlar çaresizdir. 3 numara. Yapay zekanın AI ortaya çıkışından bu yana insan mahremiyetinin var olmadığı görülüyor. Yakın zamana kadar konuştuğumuz her kelime Google veya telefonlarımızdaki çeşitli uygulamalar tarafından sessizce dinleniyordu ve biz onların bizi dinlediğinin farkına bile varmıyorduk. Anlamadınız mı? Bir arkadaşınızla ne kadar aç olduğunuzu ve bugün öğle yemeğinde ne yiyeceğinizi konuşurken sadece 2 dakika boyunca bu konu hakkında konuşursanız hemen bir yemek uygulamasından bildirim aldığınızı hiç fark ettiniz mi?
Ya da banka kredi kartları hakkında konuşuyorsanız, aniden ömür boyu ücretsiz kredi kartı almaya hak kazandınız veya kredi için ön onay aldınız şeklinde bir telefon alırsınız. Bunlar tesadüfen gerçekleşmez. Hiç de tesadüf değildir. Bu uygulamaların ihtiyaçlarımızı dinlediği ve bize buna göre bildirimler gönderdiği iyi planlanmış bir stratejinin parçası. Bu noktaya kadar her şey yolunda görünebilir. Ancak ya bu uygulamalar telefon kameralarımıza erişmeye ve gizlice ne yaptığımızı izlemeye başlarsa? Telefonunuzu bir masanın üzerine koyduğunuzu, bir video izlediğinizi ve kıyafetlerinizi değiştirmeye başladığınızı düşünün. O anda bazı uygulamalar sizin bilginiz ya da izniniz olmadan kameranızı çalıştırıyor ve sizi gizlice izliyor olabilir. Düşünmesi bile ürkütücü değil mi? Snapchat kullanıyor musunuz? Geçenlerde bir kız arkadaşlarına bir snap gönderdi. Snap arkadaşına ulaşmadan önce Snapchat'in sunucusuna gitti ve burada yapay zeka fotoğraflara baktı. Kız daha sonra Snapchat yapay zekasından şöyle bir yanıt aldı. Elindeki bebek çok sevimli görünüyor. Kız şaşkına dönmüştü. Hemen Snapchat'i kaldırdı çünkü fotoğrafı gönderdiği sırada bebeğini kucağında tutuyordu. Bunun nedeni uygulamanın telefonunuzun kamerasını sürekli olarak izliyor olması. Eğer bir Snapchat kullanıcısıysanız dikkatli olun. Bir uygulama yüklediğinizde ve sizden izin istediğinde kabul etmeden önce iki kez düşünün. Uygulamanın kişilerinize, kameranıza ve mikrofonunuza gerçekten erişmesi gerekip gerekmediğini kendinize sorun. Dikkatli olun, güvende olun. Arkadaşlar, çok ilginç bir hikaye okumanın bir insanın hayatını değiştirebileceğini düşünüyor musunuz? Bu hikayeyi çocuklarınıza okumanın onlara hayatta ihtiyaç duydukları değerleri öğretebileceğini düşünüyor musunuz? Karşılaştığınız ya da gelecekte karşılaşacağınız herhangi bir sorunun bir hikaye okuyarak çözülebileceğini düşünüyor musunuz? Evet, bu mümkün. Sadece insanlık tarihinde anlatılmış en büyük destanla. Mahabharata. Bu hikaye, gişe rekorları kıran herhangi bir filmden 100 kat daha inanılmaz. Bu bir meydan okuma. Mahabharata'nın Vikramaditya'nın sözleriyle yazılmış hikayesinin tamamı Amazon ve diğer 43 çevrim içi mağazada hem kitap hem de e-kitap olarak iki bölüm halinde mevcuttur. Bu kitap dünya çapında 54 dilde mevcuttur. Hemen sipariş verebilmeniz için bağlantıları bu videonun altındaki açıklamaya ekledim. Çünkü bu sadece bir kitap değil, ihtiyacınız olan yaşam kütüphanesi. 4 numara. Dünya bu kadar gelişmiş olmasına rağmen hala aşısını bulamadığımız bazı hastalıklar var. ABD'li ilaç şirketleri uzun yıllardır kansere karşı bir aşı geliştirmeye çalışıyor. Nihayet 2022 yılında bu aşıyı bulmayı başardılar. 2023 yılında birinci aşama klinik deneyleri gerçekleştirdiler ve büyük bir başarı elde ettiler. 2024 yılında ikinci aşama klinik deneylere geçtiler ve sonuçlar onları şok etti. Aşı beklediklerinden çok daha iyi sonuç verdi. Bu aşı Covid-19 aşısı gibi vücudun bağışıklık sistemi üzerinde çalışıyor. Vücuttaki kanser hücrelerini tanımlar, onlara saldırır ve tümör hücrelerini öldürür. Şu anda bu aşının melanom, akciğer kanseri ve meme kanserine karşı çok etkili olduğu kanıtlanmıştır. Yan etkileri ateş ve yorgunluk gibi genel aşılarınkine benzer ancak daha fazlası değil. Bu aşıyı 2026 yılına kadar piyasaya sürmeyi planlıyorlar. 5 numara, İnsan vücudunda bir sorun ortaya çıktığında ve bir organ hasar gördüğünde bu büyük acılara ve hatta bazı durumlarda ölüme neden olabilir. Parası olanlar organlarını değiştirmeyi deneyebilir. Ancak parası olmayanların genellikle kaderlerine razı olmaktan başka çareleri yoktur. Bu nedenle bilim insanları uzun zamandır insanların hayatta oldukları sürece mutlu bir şekilde yaşayabilmelerini sağlayacak bir deney üzerinde çalışıyorlardı. Şimdi sentetik organlar yaratarak bu deneyde başarılı oldular. Bu sentetik organlar tıpkı doğal vücut parçalarımız gibi çalışıyor. Donörlere ihtiyaç duymadan yedek vücut parçası gerektiren bir sorunu olan herkes tıpkı Amazon'dan bir şey sipariş eder gibi ihtiyaç duydukları organı sipariş edebilir. Dahası bu organlar biyomühendislik teknolojisi kullanılarak oluşturuluyor ve kendi vücudumuzdan kök hücreler içeriyor. Bu da sentetik organların vücut tarafından reddedilme ihtimalinin bulunmadığı anlamına geliyor. Peki nasıl tasarlanıyorlar? Gerekli organın boyutlarını alıyorlar, 3D olarak tasarlıyorlar ve ardından yapay organın bir kopyasını yapmak için 3D yazıcıları kullanıyorlar. Doğal vücut parçalarımız gibi işlev görmelerini sağlamak için gerekli kök hücreleri bu organlara yerleştiriyorlar. Son olarak organ vücuda implante ediliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir buluş, değil mi? 6 numara. Jurassic Park'ı izlediniz mi? Dünya ilk kez bir dinozorun neye benzeyebileceğini gördü. Filmde ilk kez gösterilen dinozor türlerine sauropod denir. Hem boy hem de boyut olarak çok büyüktüler. Ancak otoburdular, sadece bitkilerle besleniyorlardı. Bilim insanları son 10 yıldır Fransa'nın güneybatısında fosil arıyorlardı. Yakın zamanda 6,6 metre uzunluğunda bir kemik keşfettiler. Kemiği inceledikten sonra yaklaşık 140 milyon yıl önce yaşamış bir sauropoda ait bir uyluk kemiği parçası olduğunu tespit ettiler. Bu tek kemik parçası 500 kilogram ağırlığında. Bütün bir dinozorun ne kadar ağır olabileceğini bir düşünün. Paleontologlar bu değerli buluntuyu özenle muhafaza etmişlerdir. 7 numara. Nereye gittiğimizden emin olmadığımızda sık sık Google Maps'i kullanırız. Ayrıca yoğun trafik olup olmadığını, yolların kapalı olup olmadığını ve benzeri bilgileri kontrol etmek için de kullanırız. Ancak Chennai'de komik bir şey oldu. Santosh Sivan adlı bir adam Google Maps'i kullanarak seyahat ederken aniden bir mesaj belirdi. Phoenix alışveriş merkezi yakınlarında polis var, kaskınızı takın. Neden öyle göstermiş? Çünkü birisi polisin düzenli olarak orada araçları durdurduğunu bilerek şaka olsun diye bu konumu haritaya koymuştu. Bu da Google Maps'in uyarıyı göstermesine neden oldu. Santosh Sivan bunun ekran görüntüsünü Twitter'da paylaştığında viral oldu. Yorumlardaki insanlar, Google gerçekten böyle canlı güncellemeler göstermeye başlarsa gelmiş geçmiş en iyi sosyal hizmetlerden biri olur diye şaka yaptı.
8 numara insanlar her zaman suyun altında ve gökyüzünün üstünde neler olduğunu merak etmiş ve sürekli keşfetmişlerdir. Güney Amerika nadir hayvanlara ve Amazon yağmur ormanlarına ev sahipliği yapıyor ve uzun zamandır orada gizemli kabilelerin yaşadığından şüpheleniliyordu. Şimdi bu durum doğrulandı. Yüzlerce yıldır dünya üzerinde böyle bir kabilenin varlığından bile haberimiz yoktu. Onlara Maşko Piro kabilesi adı verildi. Bu kabile insanları tıpkı eski kitaplarda okuduğumuz ilkel insanlara benziyor. Dünyadaki en büyük temas edilmemiş kabiledir. Peru'daki Las Piedras Nehri yakınlarında oynarken görülmüşler. Arkadaşlar, önümüzdeki pazartesi akşamı saat 5'te tekrar buluşalım. Henüz sipariş etmediyseniz yazdığım Mahabharata kitabını sipariş edin. Linkleri bu videonun altındaki açıklamaya ekledim ve eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen hemen abone olun. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Güle güle.